Lan vatan haini miyiz lan? Ne çekiyorsunuz?
Niye saldırdınız?
He, vatan haini miyiz?
Ah- Ahmet Hakan'a niye saldırdınız?
Bak.
Niye yaptınız?
Niye saldırdınız?
Neden saldırdınız?
Onlar bize saldırdı ya.
Saldırganlar kim? Kim ya da kimlerle bağlantıları var? Kanal D Haber çok özel bilgilere ulaştı.
Verin yelekleri bana. Ver abi, ver bana.
Saldırganların dördü de Van Gevaşlı. Akrabalar, Fatih'te oturuyorlar.
Neden saldırdınız?
Uğur Adıyaman yirmi dokuz yaşında, özel güvenlikçi. on iki on iki bin on tarihinde Fatih AK Parti Teşkilatı'na üye olmuş. Polisin kaydı çok kabarık. Uyuşturucu, birden fazla kişiyi tehdit, resmi belgede sahtecilik suçlarından sabıkalı. yirmi dört yıl önce terör örgütü P K K'ya katılan Seyhan Adıyaman'ın kardeşi.
Siz niye saldırdınız? Bir şey söyleyin.
Bir siyasi bağlantı var mı?
Niye saldırdınız?
Fuat Elmas da özel güvenlikçi. Elmas da on dokuz sıfır altı iki bin yedide AK Parti Fatih Teşkilatı'na üye oldu. iki bin on bir yılına kadar özel bir güvenlik firmasında çalıştı.
Ahmet Hakan'a niye saldırdınız?
Kamuran Ergin yirmi dokuz yaşında. Şu an bir tekstil firmasında çalışıyor. Polis kayıtlarına göre onun sabıkası da kabarık. Uyuşturucu ticareti, yaralama ve silahlı yağma suçlarından poliste işlem görmüş. Dördü dün gece aynı araçtaydı. Ahmet Hakan'ın evine birlikte gittiler, birlikte saldırdılar. Polis güvenlik kamerasından saldırganların kullandığı otomobili belirledi. Kısa sürede de ulaştı.
İşte saldırganların kullandığı o siyah otomobil. Onlar gözaltına alındıktan sonra araca da ulaşıldı. Araç Emniyet Müdürlüğü'nün bahçesine getirildi ve burada da üzerinde parmak izi incelemesi yapıldı.
Polis otomobilin saldırganlardan Uğur Adıyaman'ın abisinin kiralama şirketinden alındığını belirledi. Saldırganların kim olduğu araştırılırken kritik bir bilgiye daha ulaşıldı. Dört saldırgan Ahmet Hakan'ı çok önceden takibe almış. Hatta geçtiğimiz pazartesi günü Hakan'ın evinin önünde keşif yaptıkları belirlendi. Yani saldırının önceden planlandığı ortaya çıktı.